Ya arkadaş bak, Türk vatandaşlarına sesleniyorum, bir kendinize gelin ya, bindiğiniz dalı kesiyorsunuz. Bazı provokatörlerin ırkçılık pompalamasından öyle bir etkilenmiş ki bazıları yolda turist dövmeye başladılar. En son Trabzon'da oldu. İki çocuk otobüste Çerkezce konuşuyor diye adamın biri burası Türkiye diyor. Kardeşim siz kafayı mı yediniz ya? Sizi gaza getiren provokatörlük yapanlar sus pus kenarda sizi piyon olarak kullanıyorlar. Sığınmacılar üzerinden öyle bir ırkçılık pompaladılar ki yolda gördükleri Arap turistlere saldırıyorlar. Batılı turistlerden niye rahatsız değilsiniz? Turizmin ne anlama geldiğini siz biliyor musunuz? Amaçları da bu zaten. Buraya turist gelmesin, gelir kaynağı kesilsin. O turizmle alakalı iş yerinde kim bilir kaç yüz bin kişi çalışıyor. İşsizlik olsun, o olsun, bu olsun. Bir kendinize gelin ya, her şeyden önce insanlığa yakış, yakışmaz. Yolda gördükleri turistlere saldırmaya başladılar. Siz beyin felci mi yaşamaya başladınız? Beyninize bir şey mi oldu? O sizi gaza getirenlere hiçbir şey olmuyor. Kenara çekiliyorlar. Olan yine size ve ülkenize oluyor. Aklınızı başınıza toplayın. İnsani, vicdani, ahlaki davranın. O kadar ya.